Evet, kocam ateşimizi yakarken ben de ona bir sürpriz yapmak istiyorum. Çok sürpriz değil ama görüyor şu an beni. Zaten ocağı falan da o kurdu. Islak kek yapayım dedim. Malzemelerimi şöyle hazırladım. Tencerede browni, ıslak kek. Bakalım nasıl olacak? İlk defa deneyeceğim. Fırın yok. Tepsi yok. Borcam yok. Tencere var. <laughs> Hadi bakalım nasıl olacak? İzleyelim. Evet. Ocağımıza alıyoruz kekimizi. Ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Bir yandan da sosumuzu hazırladık. Onu da o sırada evet pişiriyoruz.
Bu arada bu tencerelerim anneannemin tencereleri. Onun
Hatırası.
Evet, bize çok güzel bıraktığı hatıralar. Evet, sosumuzu da koyuyoruz. Ve pişirmeye başlıyoruz. Sosumuzu sıcak bir şekilde kekimizi boşaltacağız. Sıcak sıcak yiyeceğiz. Öyle, hadi bakalım. Bakalım nasıl bir kek olacak. Nasıl ıslak bir kek.
Tabii misafirlerimiz de bekliyor.
Evet. <laughs> Çikolatayı severler mi acaba?
I love you so much. I love you so much. I love you so much. I love you more than.
Evet. Evet. Kekimiz oldu. Kesiyoruz. Aşkım, aşkım bak bak bak. Yani kampta her şey Mümkün.
mümkün.
Fırın olmasına gerek yok kek yapmak için. Sonra hazırlamış olduğumuz şimdi şu muhteşem sosu üzerine döküyoruz.
I love you so much. I love you so much. I love you so much. I love you more than.